Kazanacağız derken bize ait olmayan bir şeyi kazanmıyoruz. O zaten bize ait. Kendimize ait olanı alıyoruz. Olmamız gerektiği gibi oluyoruz. Aslında normal insan olmuş oluyoruz. Normal insan. Bu olağanüstü bir şey değildir. Allah'a kul olmak olağan bir durumdur, normal bir durumdur, olması gereken bir durumdur. Allah'a kul olmamak, Allah'tan kaçmak, küfre düşmek, şirke düşmek, nefse tapmak, şeytana tapmak olağan dışı bir durumdur. Öyle olmuş ki artık yani yani biri biraz Allah'ın hesabını yapınca, kulluk yapınca, ibadet yapınca sanki o olağanüstü bir şey yapmış. Olağanüstü bir şey yapmamış. O normal bir şey yapmaya çalışıyor. Onu da doğru dürüst beceremiyor. Ötekileri olağan dışıdır. Yapmayanlar olağan dışı davranıyor. Kendini unutmuş, Rabbini unutmuş, insanlığını unutmuş, nerede olduğunu bilmiyor, Rabbine gideceğinin hesabını yapamıyor. Yani akıllı desen akıllı değil, deli desen deli değil. Yaşıyor desen yaşamıyor, ölüdür desen ölü değil. Hepsinin arasında böyle gidip geliyor. Kendini kaybetmiş, kaybolmuş. Kim olduğunu, nerede olduğunu bilmeyen, evet, kaybolmuştur. Evet, inşallah hep beraber olmamız gerektiği gibi olacağız. Kul olacağız. Rabbimize kul olacağız. Kul olmaya davet edeceğiz. Resulullah Efendimiz'e tabi olup rahmet olacağız. Hidayet olacağız. Nimet olup, ikram olup, cennet olacağız. Hidayet olduğumuz gibi aynı zamanda hidayetteki Rabbine yürümeye çalışırken yardım edeceğiz. Birbirimize destek olacağız. Seveceğiz, gönlümüzdeki muhabbeti ikram edeceğiz. Rabbimizin sevdiği, Allah ile mutmain olmuş, Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi, ya eyyühetün nefsül mutmainne, ey mutmain olmuş nefis, İrci'i ila rabbik. Rabbine dön. Rabbine rücu et. Rabbine miraç et. Radiyeten merdiye. Sen Rabbinden razı olmuş, Rabbin de senden razı olmuş olarak. Sen Rabbinden razı oldun ya, o da senden razı oldu. Sen Rabbinle mutmain oldun ya, mutmain oldun ve razı oldun. Rabbin de senden razı oldu. Gir kullarımın arasına. Sen bana kul oldun. Kulum, abdım dediklerimin arasına gir. Velilerimin arasına gir. Vedhulü cenneti, cennetime gir. Cenneti marifet cennetidir. Rabbini bilme, tanıma cennetidir. Vuslat cennetidir. Huzura çıkma cennetidir. Allah'ın tecellisi, cemalinin müşahadesi, cennetteki bütün nimetlerin üzerindedir. O kul cennete girmiştir.